Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Uzun süreden beri yapmasını düşündüğüm yeşil incir, ham incirden bir reçel yapalım arkadaşlar. Komşumun bahçesinden 2 kilo incir topladım, yıkadım. Şimdi bunların saplarının kesme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Hepsinin teker teker saplarının kesme işlemini yapacağız. Kesme işlemini yapmamızdaki sebep içindeki acı suyun, acı sütün çıkmasını sağlamaktır arkadaşlar. Hepsini teker teker keseceğiz. Kesme işlemi bittikten sonra bir kürdan yardımıyla bunların hepsini teker teker deleceğiz. 5-6 yerden delmemiz lazım. Bunlar haşlanırken sünger gibi içine su çekiyor. Su çektiği zaman o suyun da acı suyun da çıkması için delme işlemini çok düzgün yapmamız gerekiyor. Delme işlemini yapıp bitirdikten sonra bir tencereye koyduğumuz kaynar suyun içine atacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bunları bir tenceredeki suyumuzun içine atıyoruz. Ben 15 dakika haşlıyorum. Acı suyu iyice çıksın diye. İncirlerin rengi biraz böyle hafif sarımtırak oluyor. Yoksa içinde acı suyu kalır. Ne kadar şeker kullanırsak kullanalım, incir reçelimiz acı olur. 15 dakika haşladım reçellerimi. Şimdi bir süzgeç yardımıyla alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra bunları musluğun altına, çeşmenin altına bırakıyoruz. İyicene içleri soğusun. Blanch ediyoruz soğuk suyla. Soğumasına biz mutfak dilinde blanch deriz. Soğuttuktan sonra süzüyoruz. Ve tenceremize aldığımız 2 kilo şekeri, 2 kilo da suyumuzu, 2 litre, 2 kilo aynı kıvama denk geliyor arkadaşlar. İlave ediyoruz, kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan şerbetimizin içine süzdüğümüz incirlerimizi ilave edeceğiz. Ben bunları ilk başta bir 75 dakika kaynatacağım. Kontrol edeceğim. Bakacağız. Olmamışsa bir 5 dakika daha ilave edeceğim arkadaşlar. Toplamda 1,5 saat pişirmiş oluruz o zaman. Bir bakalım, devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakın reçelim kaynıyor. Baloncuk baloncuk oldu. Ben bunun içine bir çay kaşığı limon tuzu ilave ettim arkadaşlar. Kaynadı. Kıvamına bakıyoruz. Reçelimiz oldu. Tam kıvamına geldi arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini yıkadığım, kapaklarını kaynattığım kavanozlarıma dolduracağım. Doldurduktan sonra arkadaşlar ters çevireceğiz. Ve reçelimiz yenmeye hazır olacak. Şu anda da gördüğünüz gibi kesiyorum. Kestiğim için arkadaşlar bakın yeşil tane tane bir reçelimiz var. Orada da kahverengi olgun olan incirlerimiz var içlerinde olgun. O da çok güzel oluyor olgunlar, kahverengiler. Onların da lezzeti güzel oluyor. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet bal şeker olsun. Videomu denemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim ve tekrar videoma devam ediyorum arkadaşlar. Doldurma işlemine devam ediyoruz. Evet, şimdi dolduruyoruz. Dediğim gibi kapaklarını tekrar ters çevireceğiz arkadaşlar. Dolduracağız, ters çevireceğiz. Ve burada da son olarak bir kahvaltılık kasemize de ayırdık. Afiyet bal şeker.